Varlığınla yokluğun arasında kalmayacağım artık. Sadece sen olmayacaksın. Sensiz kalma ihtimali olmayacak aleyhine kurulmuş cümlelerimin sonunda. Belki birkaç satır arasında unutulacaksın, bir müddet sonra hatırlanacaksın ama yine unutulacaksın. İçimden olmayacak. Boş bir kağıdın gölgesine sığınmayacak sana sitemlerin. Hani hep kızardın ya, konuş, konuş, konuş derdin. Haykırabilir miyim şimdi korkaklığını? Bıraktın bu mavi düşleriyle avunan yalnızlığı. Artık sahiplenilmeyecek olmanın burukluğunu yaşarken haykırabilir miyim dersin? Susar mıyım yoksa gülüp geçer miyim? Aslında alıştırmalıyım kendimi. Hiç dönmeyecekmiş, dönülmeyecek bir yerdeymişsin gibi farz etmeli ve unutmalı. Seni hiç tanımamış gibi yaşamımı sürdürmeliyim. Var olduğum her yerde aşkın şehri olmalı artık. Yeniden sevmenin, sevilebilmenin yeri yer, zamanı yaşanan ve gelecek tüm zamanlar olmalı benim için. Evet, sayfalardan koparıp bir bir savurmalıyım seni. Uzaklaşan her adımımla hapsetmeliyim seni bu anılar sokağına. Kopan takvim yaprakları sensiz geçen günleri saymamalı. Ben de artık yokluğunun güncesini tutmayı bırakmalıyım. Her yeni güne seni getirmedi diye isyan etmemeliyim. Kabullenebilmeli, hazmedebilmeli, aldırmamalı, hatta hatta sana hak verebilmeliyim. Bu satırlarla büyümeye başlamalıyım. Sırf seninle çocuklaşan bir aşkı kolayca unutabilmek için. Zira yoksun. Sanki benim hiç senim olmamış. Sanki bizi hiç yaşamamışız. Sanki aşk denen o hoyrat şarkıyı mırıldanmış ve sonra söyleyememişiz. Yaşanmışlığına, yitikliğine hiç aldırmadan sanki benim hiç senim olmamış gibi.
Unutma sevgili, unutma hiçbir direnişimi ve teslimiyetimi. Şimdi sana cevabını veriyorum aklımdaki bütün sorularımın. Her ayrıntım sende gizli, sana verdiğim benden başka bir ben yok ki bende. Sen çekip gitsen de ben her zaman burada yanında olacağım. Ama üzüldüğüm bir şey var. Biz olmuşken, biz oluvermişken şimdi neden sen ve ben? Sana verdiğimden başka bir ben yok ki bende artık. Sen çekip gitsen de her zaman buradayım, yanındayım. Ama üzüldüğüm bir şey var. Biz oluvermişken, biz olmuşken neden şimdi sen ve ben?